Gel.
Konuşmamız lazım Arif.
Hoş geldin. Konuşalım. Konuşalım da. Sen şeyi duydun mu? Bekir'i.
Arkadaşlar durum böyle. Bu yüzden Kartal'ın şu anda neler hissettiğini tahmin edebiliyorum. En azından edebildiğimi sanıyorum.
Ne olacak peki hocam? Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Aslında sizden başka kimse bir şey yapamaz. Birlikte neler yapabileceğimizi konuşmadan önce size söylemek istediğim birkaç şey var. Arkadaşlar, annemizi, babamızı, ailemizi seçemeyiz. Bu kontrolümüz altında olan bir şey değil. Bu yüzden kimseyi ama kimseyi ailesine bakarak yargılamayın. Suçun şahsiliği kuralını asla unutmayın arkadaşlar. Kimse kimsenin günahını çekmek, payına düşen utancı yaşamak zorunda değildir. Bekir'in kötü biri olması, Kartal'ın da kötü olacağı anlamına gelmez. Hatta Kartal'ın şu anda burada olmayışı bile bize bunu gösteriyor. Hiçbir suçu günahı olmamasına rağmen abisi adına utanıyor ve kaçıyor. Yaptığı bu. Ve bize düşen ona destek olmak ve yalnız bırakmamak.
Cafer abi sana ulaşamıyorum. Neredesin?
Kartal, konuşalım biraz.
Cafer abi anlattı her şeyi. O yaptı değil mi?
Hı hı. İnkar ediyor ama.
Şaşırmadım. Delicesine seviyorum dediği Irmak ablayı bile ailesiyle kapı önüne koyan bir adam benim abim. Bu cümlede en çok can yakan kelime hangisi biliyor musun? Abim.
Atlas kurtuldu mu yani?
Yani inşallah diyelim. Yani öyle gibi.
Ah, ah şükürler olsun, şükürler olsun.
Sen bunu bana ne zaman söyleyecektin acaba? Hı? Elim böğrümde dolanıyorum günlerdir. Sen de biliyorsun bunu. Ama yok. Aman canım ne gerek var? Yani Ülfet'i kim düşünür? Ömrümü yedin Arif. Ömrümü yedin. İyi ki çekip gitmişim. Hiç pişman değilim. Benim bir tanecik oğlum katillikle suçlanıyor. Aklandığı haberini alıyorsun ve beni aramak aklına gelmiyor. Neden?
Ülfet, bir müsaade et de konuşalım. Ben de yeni duydum. Okula gelirken.
Okula geleli kaç saat oldu? Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun? Paydos zilini mi? Aa tabii pardon. Pardon. Arif Hoca mesai saatleri içinde ailevi sorunlarla ilgilenmez. Gerçi mesai saatleri dışında da ilgilendiğine ben pek rastlamadım ama... Neyse, ay neyse.
Tamam.